Mehmet Ali, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için. Hemen IBS Sigorta ve Reasürans Brokerliği Genel Müdürü Murat Çiftçi'ye döneyim. İlk konumuz Murat Bey bizimle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar efendim.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi size en son konuk aldığımızda özellikle sektörün pandemiden aslında çok negatif etkilenmediğini söylediniz. Özellikle prim üretim rakamları pozitifti. Zaten halka açık şirketler üzerinden de bunu gözlemledik. Fakat ben bu son bir aylık süreci ve son çeyreği biraz daha detaylı irdelemek istiyorum izninizle. Kısıtlamalar ve sigorta yenilemeleri başladı elbette. Şimdi maliyetler nasıl hissedilecek? Yani bireysel tarafta sağlık sigortası yaptırmak isteyenler, kasko için, diğer poliçeler için maliyetler ne olacak? Ve kısıtlamalardan dolayı size gelen taleplerde, enstrümanlarda, ürünlerde daha uygun maliyetli ürünler tercih edilecek mi?
Öncelikle sayılar üzerinden gitmek gerekirse bahsettiğiniz gibi maalesef bu son virajda artık bu negatif efekti her daha başlarda hissetmesek bile maalesef artık bugün itibariyle hissetmeye başladık. Ekim sonu itibariyle sigorta prim üretimi 66 milyar TL civarına geldi. Bu geçen seneye göre %21'lik bir büyümeye tekabül ediyor. 2019 senesinin bütün prim üretiminin 69 milyar TL olduğunu düşündüğümüzde senenin bitmesine 2 ay kala veriler açısından neredeyse geçen seneyi yakalamış gibi gözüküyoruz. Rakamların büyüme ivmesi anlamında negatife döndüğünü gördüğümüz iki tane ana branş var. Bunlardan bir tanesi hayat branşı ki hayat branşı bu sene ciddi bir ivmeyle başlamıştı. Sektörün bu seviyelere gelmesinde büyük bir etkisi vardı. Eylül ayında küçülmeye başladı hayat branşı. Ekim ayında da artan bir oranla küçülmeye devam ediyor. Tabii burada da bir önceki sohbetimizde de bahsettiğimiz gibi kredi musluğunun kesilmesinden dolayı hayat sigortalarına olan ihtiyaç da biraz daha azaldığından dolayı bu tarafta bir negatif ölçek gözlemliyoruz. Bir tek diğer şaşırtan alan ise ticari alacak sigortaları Ekim ayında küçülme eğilimine girmiş gözüküyor. Ekonominin iyi gitmediği bir dönemde bu verilerin bu şekilde gelmesi de aslında kullanıcıların bu poliçe tipinden uzaklaştığını bizlere gösteriyor. Sene sonu itibariyle gelecek rakamlar aslında 2021'in öncüsü olmuş olacak. Pozitif tarafta baktığımızda da bu Covid-19 etkisiyle beraber özellikle sağlık sigortası branşında tamamlayıcı sağlık sigortalarının da daha revaçlı olmasından dolayı o tarafta bir artış eğilimi var. Hepsini alt alta koyduğumuzda bu sene koymuş olduğumuz 100 milyar TL'lik hedef başarılamayacak gibi gözüküyor. Bu ivme oranı devam ederse, büyüme oranı devam ederse sektör 85 milyar TL gibi bir rakamla 2020'yi sonuçlandırmış olacak.
Her halükarda sektör evet çok zor, vadeli bir dönemden geçildi ve geçmeye de devam edecek. Rüştünü ispat ettiğini düşünüyorum sektörün. Hem hasar ödemeleri anlamında hem de sistemi döndürme, sistemin durmaması anlamında tüm branşlar, tüm sektörün oyuncuları bence rüştünü burada bu sene güzel bir şekilde ispat etti gibi gözüküyor. Bunlara bahsetmiş olduğunuz gibi maliyetlere yansıması mutlaka olacaktır. Covid-19'dan dolayı özellikle belli başlı branşlarda ciddi fiyat artışları gözlemliyoruz. Bunlardan en ağır etkilenenlerden bir tanesi havacılık sektörü. Havacılık sektörü dünya piyasasında özellikle Covid-19 kaynaklı gecikmeleri, iş durmalarını ödediğinden dolayı da özellikle Türkiye'deki havaalanlarından tutun da özel jetlere, havacılığı etkileyen bütün unsurlarında ciddi bir fiyat artışı olarak önümüze geliyor. Sağlık branşında her ne kadar hasar oranı artmış olsa da insanların hastanelerde olan gitmelerini ertelediklerinden dolayı hasar prim oranlarında ciddi bir düşüş gözlemliyoruz. Aslında Covid-19'dan kaynaklı artının diğer hastalıklarla ilgili insanların ertelemesinden kaynaklı bir maliyet eşitlemesi olduğundan dolayı orada ekstra bir maliyet artışı gözlemlemiyoruz. Önümüzdeki dönemlerdeki trade anlaşmaların yapıldığı bu dönemde de ekstra bir maliyet artışı şu anda sektör beklemiyor, özellikle sağlık tarafında.
Peki enstrümanlara olan talepte bir ayrışma olacak mı sizce sigorta enstrümanlarına? Yani insanlar için daha zaruri olan şu ürünlerden çok fazla feragat edilmez ama başka ürünlerden biraz daha feragat edilebilir dediğiniz neler var?
Aslında bu yeni dünya gerçeğiyle beraber iş yapma modelleri, hatta bireysel anlamda bile insanların ihtiyaçları farklılaştı. Burada tamamlayıcı sağlık sigortasında net olarak görüyoruz ki aslında daha önce hiç sigortaya dokunmamış bireylerin bile tamamlayıcı sağlık sigortasıyla tanıştıkları bir sene olarak gözlemliyoruz. Maliyet burada tabii ürün tipi olarak farklı farklı maliyet boyutları olabiliyor ama her kitleden kullanıcının tamamlayıcı sağlık sigortasını bu sene içerisinde dokunduğunu gözlemliyoruz. İş yapma boyutuna baktığımızda da firmalardaki eski alışkanlıkların değiştiğini gözlemliyoruz. Covid-19 bütün tarafları aslında şunu gösterdi. Tedarik zincirinin aslında çok hassas olduğunu hepimiz ciddi anlamda yaşadık. Artık tedarik zincirinin kırılmadan bir şekilde işleyebilmesi için sigortanın olmazsa olmaz bir unsur olduğunu gözlemledik. Daha önce pandemi gibi bir riskin çok olası olmadığını, bütün dünyayı aynı anda etkilemeyeceğini düşündüğümüzden dolayı birçok firma bu tarz teminatları yanaşmamışken şu anda pandemiyle beraber aslında ülkelerin, devletlerin risklerini de düşündüğü, bunları sigorta teminatını alabileceği politik risk dediğimiz ürünlerin aslında son zamanlarda ciddi anlamda gündeme geldiği, yine aynı şekilde iş durması teminatlarının daha önce sadece maddi zararların karşılanması boyutunda sigorta düşünülürken artık iş durması boyutunda da bu ürünlerin ciddi anlamda fizibilitelerin içerisinde yedirilmesi gerektiğini ticaretin farklı tarafları analiz etmiş durumda. Yeni yeni ürünler çıkıyor şu anda hayatımızda. Covid-19'la beraber daha önce hasar anlamında hiç hissetmediğimiz sebepleri giderebilecek ürün tipleri şu anda karşılaşıyoruz. Bunlar tabii Avrupa ve Amerika piyasalarında daha öncelikli çıkacaktır. Ama 2021 senesinde şu anda sigorta şirketlerinin prete anlaşmalarını yaptığını gözlemlediğimiz bu süreçte bu yeni ürünlerin de Türkiye piyasasına önümüzdeki sene itibariyle dahil olacağını söyleyebiliriz.
Peki IBS özelindeki rakamlardan biraz bahsedelim isterseniz. Bu yıl IBS Türkiye ve global taraftaki IBS için nasıl bir yıl olacak? Yılı ne kadarlık bir prim üretimiyle kapatmayı hedefliyorsunuz?
Maalesef Covid-19 her ne kadar bizi negatif olarak etkilemese de pozitif tarafımızda yapmış olduğumuz bir takım yatırım kısımlarını erteleme durumunda bıraktı. 2021'de bunları bıraktığımız yerden devam ediyor olacağız. Bütçe dahilinde bir seneyi sonuçlandıracağız. 2021'de yatırım senemiz olacak gibi gözüküyor. Birçok alanda özellikle yapay zeka tarafında dünyanın artık o konjonktüre girdiği bir noktada bizlerin de o alanda bir takım yatırımları olacak. Farklı firmalarla şu anda görüşmelerimiz halen halihazırda devam ediyor. Konjonktür olarak işte kömürün artık bütün dünya piyasalarında sigortalanmasının kalktığı, enerjinin yenilenebilir enerji boyutunun döndüğü bir noktada biz de bu alanda ciddi anlamda fasiliteler, sektöre destek olabilecek, Türkiye ekonomisine destek olabilecek ürünler üzerinde çalıştık. Bu süreci öyle geçirdik. 2021'de bunların her biri hayata geçiyor olacak. BES alanı, bireysel emeklilik sigortası tarafı da enteresan. Her ne kadar Covid-19'dan dolayı biraz büyümesi yavaşlamış olsa da bugün itibariyle ciddi bir fon büyüklüğüne girmiş durumda. IBS olarak 2021 senesinde BES alanında da ciddi yatırımlarımız olacak gibi gözüküyor.
Peki reasürans tarafı ile tamamlayalım. Oradaki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz ve özellikle pandemiden nasıl etkilendi?
Dünyanın en büyük reasürans firmalarından bir tanesi olan Swiss Re'nin Sigma 6 raporu daha yeni çıktı. Burada aslında bu risklerin altını çok net olarak çiziyor. Dünya reasürans piyasası 100 milyar dolar gibi bir hasarla karşı karşıya kalacak diye düşünülürken bu rakam şu anda bugün itibariyle 150 milyar dolar gibi daha yüksek bir tutara geldi. Benim görüşüm açıkçası bu bugünden yarına bitmeyeceğinden dolayı 2021'de de bunun üzerine kalktığınızda tüm reasürans piyasası aslında 200 milyar dolarlık bir hasarla karşı karşıya kalacak gibi gözüküyor. Burada ülkeler olarak tabii ilgili reasürans kapasitenizi yaratabilme size ciddi bir rekabet avantajı yaratıyor.
Yakından takip ettiğiniz gibi bu sene itibariyle Eylül 2020'de bir senesini dolduran Türk Re'nin kurulmasıyla beraber aslında Türkiye diğer gelişen ülkeler arasında biraz daha avantajlı bir pozisyona çıkmış oldu. Yaklaşık 1 milyar TL bir prim üretimi ile Türk Re ciddi anlamda Türkiye sigorta piyasasına destek ve katkıda bulundu. Reasürans maliyetleri maalesef 2021 senesinde artıyor olacak. Bunun da artmasında çeşitli ürün gamlarında bazılarında fiyat artışı olarak son kullanıcı hissediyor olacak. Ama ürünlerin çeşitlendirilmesiyle beraber, riskin daha iyi okunmasıyla beraber optimum maliyetlerle optimum teminat tiplerinin yakalandığı bir sene bizi bekliyor.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Murat Çiftçi'nin sektöre ve IBS Sigorta'ya dair görüşlerini aldık. Kısa bir ara, aranın arkasından BİM İcra Kurulu üyesi ve CFO'su Haluk Dortluoğlu bizimle olacak.